Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu kenarına traktör için kapalı garaj yaptığımız yerin şu taşları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu taşlar, bu kayalar yek blok. Hepsi en az on ton yirmi ton arası bunlar. Bu havuzu yaparken bu alt kısmına böyle bu taşları ördürdüm. Bakın şu taşlara. Şuradaki izler de, şu taşın yüzündeki izler, şu iz dinamit için e, deldiğimiz deliğin, yani kompresörün, delicinin e, deldiği deliğin bir kısmı arkadaşlar. Bunlara delik deldik. Havalı kompresörlerle arkadaşlar. Dinamit koyduk, patlattık. Patlattığımız halde bazı kayalar böyle çok iri çıktı arkadaşlar. Yani bunun alt kısmına böyle dizdik havuzun. Bakın şurada şu kaya yekpare. Ta içeri kadar gidiyor bakın. Bir tane de burada var. Bir tane de şu üste koydu kepçeci çocuk. Yani buraya da bir buradan su alma yerimiz bura. Ee, havuzdan suyun çıkış yeri arkadaşlar. Onun için buraya bu kayayı böyle bir yer yaptı. Ben genelde altına girmiyorum. Bakın şu kaya da devasa bir kaya. Bu kayaları böyle dizerek arkadaşlar buraya, bilhassa bu alt kısmı az önce gösterdiğim yere duvar en az neredeyse beş metreye yakın örüldü. Buralarda tarlanın eğimine göre biraz düşüyor yükseklik. Mesela şu kenarda üç metreye üç buçuk metreye falan düşüyor. O uç kısım beş metreden aşağı kurtarmıyor. Bakın şunlar da yekpare bir kaya. Bunlar hepsi çok iri kayalar. yirmi ton, yirmi beş ton. Yani yirmi beş ton pek yoktur tahminim. Çünkü getirdiğim kepçe, önceki kepçe otuz beş tonluktu. Sonraki kepçe yirmi tonluk. Fazla kayaları da böyle kırdık zaten. Yağmur bile yağsa bahçede geziliyor arkadaşlar. Altı toprak, üstü kaya. Evet. Burada eğime göre biraz düşüyor. Bakın şu köşede de yine devasa bir kaya var. <coughs> Bu üst kısım biraz yüksek olduğundan, meyilli olduğundan buradaki duvarın yüksekliği bir buçuk iki metre civarı. Ve iki metreden aşağı, en az iki metrede tabana e, kazı yaptık arkadaşlar. O şekilde kazınca derinlik dört metre oldu. Yani şu uç kısımda gösterdiğim uç kısımda yükseklikle o kayalar tutuyor suyu. Tabi tabanda da var. Orası bir metre kazıldı. Burası iki metre kadar kazıldı. Yani ona göre hortum terazi tutarak ayarladık arkadaşlar. Ve bu şekilde bir havuz meydana geldi. Bu havuzun şu uzunluğu otuz metre, şöylesine uzunluğu da arkadaşlar yirmi metre. yirmi çarpı otuz altı yüz metre yeri kaplıyor. dört metrede derinlik var. Yani dört tane iki yüz kırk ton alıyor. Ne yapar? sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin ton falan. Evet. Yani ben bunu dört metre derken şu üstte bir metresini ayırıyorum. Yani bir metreyi de doldursam beş metre yapıyor arkadaşlar. Ee, beş metreyi üst kısmını saymıyorum. dört metre olarak görüyorum. Ee, yirmi çarpı otuz altı yüz. dört altı yirmi dört. iki bin dört yüz ton. Onun yine bir kısmı içe doğru, alt kısımlar içe doğru gittiğinden, hafif böyle üçgenimsi geldiğinden bir kısmını da öyle düşüyoruz. Yani normalde bin beş yüz tonu rahat alıyor arkadaşlar. Evet, bakın şu da yine bir e, dinamit için delinen deliğin izi arkadaşlar. Böyle delik deliyor, içerisine dinamiti dolduruyor. Üstten de kapatıyor, manyetoyla patlatıyor arkadaşlar. Evet. Durum bu. Bu havuzu da böyle sizlere bir video çekerek anlatmak istedim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.